Güzel duygular yeşerip, gök tatlı yemişleri verince, gönül kanatlarını gerince, gördüklerine gösterip, bu hal ne haldir diye, bu yol ne yoldur diye soramazsın ki. Sen bayramlar kadar canlı ve güzelsin. Bazen yanık bir türkü, bazen gazelsin. Can masmavi bir göldür, yürek bir kırmızı güldür seninle. İstesen de, istemesen de koparamazsın ki. Ellerin bir çift beyaz kuş, anmıyor ki dur durak gönlümde pervaza durmuş gel demişse dostun sana git demişse deli yürek bağlasalar da yerinde duramazsın ki sen bayramlar kadar canlı has bahçelerden güzelsin İp nerede inceli verse daha sağlam bağlar sesin. Sen hep özünde özelsin. Yürek bir kırmızı güldür seninle. İstesen de, istemesen de ayıramazsın ki. Yürek bir kırmızı güldür seninle. İstesen de istemesen de ayıramasın ki